You want to play? Let's play.
Oh, sorry.
Scanning ahead. There they are. Shut down.
Last me.
Enemy down.
Last thing.
Oh!
Nice. So nice shot, bro.
Sorry Reyna. Thank you. Oku vuramadık, herkese vurduk.
Bro, bro.
Gördünüz mü? Oyunu. Hello. Map ne bana?
I will find.
Bir tane düzgün adam gelmiyor, görüyor musun? Ee, guys, come play all mid. Oğlum o adam lan, o adammış o. Ananı sikeyim. Aa! <laughs> Diyebilirim. Evet. Geçtik bak. İşte bu buff'ları, nerf'leri kendimize göre
I'm ready, not yet, not out yet.
Oğlum bak doldurdu, ben red gidiyorum herhalde. Aha kapanıyor Allah'a emanet.
<laughs> Çarpıldı adam Hakan amına. Helal lan sana Fatih. Omun çarpıldı, gördün mü Hakan? Eli ayağına karıştı ama. İyi tepki verdi ama çocuk. Seninle bir konuşalım. Hani, anladın mı?
Nice.
Hani gel bir konuşalım. Lan maçta üç iki amına koyayım. Sen o tahmin ettiğim adam, sen bana ben ben yayın geçmişinden izledim.
Go again A.
Abi bu çok tehlikeli, buna dikkat edin.
Nerede orospu?
Çok tehlikeli bu, dikkat.
Ona var ya bir mermi.
Bora ben A bakıyorum Bora. Bu ip her yerde olabilir.
Onu ben biliyorum nerede olduğunu. Kahpenin. Ama
Do not
Öyle üç kişiyi yenmek bize yakışmaz dedik. Uzatıp yendik adamları bekleyin.
Adamlar gelince G L F yazdım ya.
Found them.
Ananı s**. Vuramadım yalan adamı. Phoenix operatör almış ya.
Scanning ahead.
Ananı sikeyim. Ok şeyin içine girdi. <laughs> Lamp sekiz. <laughs> Ya biliyordum adamın orada olduğunu. Görmedim Rakıvot. Oğlum sen ne amına koyayım, her geldiğinde bir soru sordum cevapla, bir soru sordum cevapla. Öğretmen misin oğlum sen amına koyayım? Ya niye sürekli soru soruyorsun oğlum sen Rakıvot? Hayırdır amına koyayım? Niye sürekli soru soruyorsun?
Guys. Hello, hello, hello.
Watch them run when lit by my sonar.
Go, go be together, come. Viper play. Left side, on side.
Let's go, Let's go, kanka.
Okay, bye bye.
Let's go.
Ananızın amına kadar yolumuz var.
Döndüm A'ya ben.
Girdi mi A?
Girdi site'da, fire.
Site'da.
Fire olsa iyi, adam bana takla attırdı C T base'de. Bizim silah aldığımız yerde. O ne oğlum öyle? Herif bana takla attırdı ama.
Bizim silah aldığımız yer burası değil mi?
Evet. Adam geri döndü ama herhalde.
Ama
I'm out. It's all you, Mosh.
Ananı sikeyim.
Nice try, it's okay.
Kapıyı açan adam erken açtı ya biraz. D J erken açtı kapıyı. Biz de eş zamanlı açsa.
Maybe.
Abi Aslı'nın kafasına sıktım. Hit yok ya. Vallahi Aslı'nın kafasına sıktım ya. Duydu. A P'yi alsana. Ben A P oynayayım.
Sus biraz, yemek yiyorum ya.
Yarrağımı ye amına kodumunun malı. Heh. Al ben. Window mid çıktı. Abi neresine vurdum adamın ya? Ananın amına. Hiç aklıma gelmedi bak. Ben az önceki el operatör kaybettim. Adam tabii ki onu alıp beni bekleyecek. Benim salaklığa bak sen amına. Vandal beğeniyor kardeşim. Take it, take it. Amına kodum oğlu al. Al al. Al oğlum al al. Al al. Al. Al bir de o. Al. Al.
I have killed I guess. So.
Ne oluyor oğlum?
I got the flank, I got
Backside, backside.
Abi yetmiş kiloyum seni elek ederim. <laughs> Edersin ama artık yetmiş kilolardan korkuyorum. Sercan kusura bakma abi. Amına kodum oğlu, böyle oynayacaksan Cypher alsaydın amına koyayım. Niye Neon aldın ki? Ter bari amına koyayım.
Bekle, heal'lıyorum.
Lambaya bakın, lambaya bakın.
Bakıyorum bakıyorum. Lamba ultili.
Oğlum adam yanıma T P olmuş. Anam.
One bullet per enemy.
Üçümüzün arkasına tip oldu. Hepimiz yan yanayız ama.
Amına kodum. Hello bo bokoşo toş koşko. O ne amına kodumun sala. Bokoşko yazsaydım. Boko toko tokoşko ne benim yanına amına. Operatörü var. Viper wall'u gelecek. Adam gitti, pik atmadı bile. Bazuka falan atmam lazımdı herhalde oraya böyle el başlayınca böyle. Ya hak deyip direkt Windows'a bazukayı yollamam lazımdı. Evet demiştim Burak. Bu ne oğlum, ekranım siyah oldu, ananı sikeyim, bu ne? Oğlum ne yaptırdınız bana amına? Abi şunu söksene yine. Ananı sikim, oyuna bak. Abi. Sen adam orada değil mi biliyorsun. Adama öyle atmayacağım, böyle atacağım bak ey ananı sikim. Come go fight.
Like, I can't plant. You should not smoke like this since we have
I like it, I like it.
Bu takımla
Fight them guys. Like,
No, it was
O B'yi fakeleyen bir orospu çocuğu var. Amına koyayım.
Amına koydum, direkt ace atıyor diye.
Oğlum refleks ne bileyim amına koyayım. O adam burada anı. Götümüz başımız ayrı oynuyor. Ben bu kahveyi muteledim, haberiniz olsun.
What are you saying?
Ananın amını diyorum orospu çocuğu. Ya mesela hani diyorum ya, bir şey olduktan sonra konuşmanın anlamı yok diye. Adam direkt başladı bileğime ölür ölmez. K O, nice lurk, we need flash bilmem ne. Ya amına kodum oldu, bir sus oynayayım daha değil mi amına koyayım? Bir oynayayım ya.
Time to hunt.
E, Jet de oradan geldi. Harbi hastalıklı ya bu çocuk. Yemin ediyorum bak bu çocuk M S hastası, Alzheimer, ne bileyim Parkinson.
One behind.
Bu tarz bir şey var o çocuğun yani. Var var.
Time to stock back up.
Panik atak, her şeyi geçiriyor olabilir şu an.